Mesela bir kız görüyorsunuz, ay ben bunu çok sevdim diyorsunuz. Gidiyorsunuz o kızla evleniyorsunuz ya da bir erkekle, kızlar için söylüyorum. Hani henüz Hollanda değiliz. Ama ne yapıyorsunuz? Diğer bütün kız ve erkeklerden vazgeçmiş oluyorsunuz. Bir iş buluyorsunuz. Aa diyorsunuz bu iş güzel. Gidiyorsunuz o işe giriyorsunuz. Diğer girme ihtimaliniz olan diğer işlerden vazgeçiyorsunuz. Bunlar kumar mı? Tarife göre sayılabilir. Yani işin içinde doğaüstü güçler yok. Ortaya konan bir para yok. Ama hayatımızda alınan risklerin de bir adı kumar. Ama şans ve talih denen şey belki bireyler için doğru. Yani kumar oynayan insanlar şans ve talihin onlara yardım edip küçük bir parayla büyük bir para kazanacaklarını hayal ediyorlar. Doğaüstü güçlerle. Kumarhane, kumar siteleri, bahis oynatanların bundan haberi var mı? Yok. Onlar hiçbir şeyi riske atmıyorlar. Yani sizin gibi oraya para koyacaklar da doğaüstü güçler gelecek de onlar bu parayla para kazanacaklar diye hesaplamıyorlar. Ne yapıyorlar? Matematik, istatistik, algoritma ya da oyunların kendi hesaplanmış riskleriyle para kazanmaya devam ediyorlar. Sonsuza kadar. Yani bütün insanlar ve bütün kumar oynatanlar sonsuza kadar kumar oynasalar, ben size söylemiştim, bunun yüzde yirmi iki nokta küsürünü kumarhaneler, oynatıcılar kazanıyorlar. Siz ne yapıyorsunuz? Hayatınızı mutsuz ediyorsunuz.